Görselle ilgili aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yanlıştır diyor sorumuz. İçinde fiilimsi bulunan birleşik cümlelere yer verilmiştir diyor. Mesela bir tanesi bu. Günlük tutum bizim yüklemimiz burada. Bunun haricinde anlayabilmek ve arttırdığını fiilimsileri var. B seçeneğini kanıtlayabilen bir cümle. Bağlı cümleye yer verilmiştir diyor. İnceleyelim. Birbirine bağlaçla bağlanmış en az 2 adet yüklem olması gerekiyor burada. Nerede o cümle inceleyelim. Devam edelim incelemeye. Şurada bakınız. Arttırın ve yeterli oranda sıvı tüketin. Evet. Diyetteki lif oranını kademeli olarak arttırın bir cümle. Yeterli oranda sıvı tüketin başka bir cümle. Bunu V bağlacıyla bağlamış. O zaman bu bağlı cümle. Yani C seçeneğini karşılayabilen bir ifade bu cümlede var. Birbiri ardınca sıralanmış eş görevli sözcükleri ayıran virgüller vardır diyor. Bakınız burada fasulye, lahana, karnabahar, karalahana, Brüksel lahanası, soğan devam ediyor. Bu da Denizli seçeneğini bize karşılayabilecek bir cümle. Ama sıralı cümleleri ayıran virgüllere, yani birden çok cümleyi birbirinden ayıran virgüllere yer verilmemiş. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir.